Geçtiğimiz gün Instagram hesabımda bir anket düzenledim ve şu soruyu sordum. Bir nükleer savaş kopsa ilk saldırıda ölüp kurtulmayı mı tercih edersiniz ya da nükleer kıyametten sonra şansınızı mı denersiniz? Tahmin edebileceğiniz gibi katılımcıların büyük bir kısmı şansını denemeyi seçti. Dürüst olmak gerekirse ben de başlangıçta 2 numarayı seçerdim ama bu konuyla ilgili araştırma yaptıkça, öğrendikçe fikrimi değiştirdim. Bakalım siz de bu videonun sonunda fikrinizi değiştirecek misiniz? Evet, nükleer kıyamet. Hepimiz bunun olmasından çok korkuyoruz. Haksız da sayılmayız çünkü popüler kültür, filmler, diziler, oyunlar, kitaplar bu korkumuzu sürekli olarak kaşıyıp duruyor. Hatta biliyorsunuz bu aralar Amazon'da yayınlanan Fallout dizisi çok konuşuluyor. Benim de çok sevdiğim Fallout oyununun televizyon uyarlaması olan bu diziyi gerçekten çok beğendim. İzlemediyseniz mutlaka izleyin. Gerçekten de atmosfer güzel yaratılmış, oyunun ruhu iyi yansıtılmış, mizah da çok dozunda kullanılmış. O yüzden bu yılın en iyi dizilerinden biri Fallout diyebilirim. Ama tabii ki de işin gerçekliği o kadar eğlenceli değil. Şu anda dünya üzerinde bildiğimiz kadarıyla 9 ülkenin elinde toplamda 14.000 civarı nükleer savaş başlığı var. Ve bu nükleer silahların önemli bir kısmı oldukça gerilimli bölgelerde yer alıyor. Şu an için görünürde herkes nükleer savaştan kaçıyor ama günün birinde delinin biri o kırmızı düğmeye basarsa ne olur? Ne olacağı gayet açık. Nükleer kıyamet, 3. Dünya Savaşı, insanlığın sonu. Önce kim saldıracak, kaç hedefi vuracak önemli değil. Çünkü nükleer bir savaşın asla ama asla kazananı olmaz, olamaz. Böyle bir savaşa net bir şekilde kıyamet günü diyebiliriz çünkü en iyimser hesaplarda bile milyarlarca insan ölecek. Toplumlar çökecek, devletler çökecek, medeniyet çökecek. Ama peki ya tam anlamıyla ne olacak? Şimdi az önce söylediğim size popüler kültürde bu sorunun birçok cevabı var. Fallout var, Mad Max var, Metro 2033 var, bir sürü cevap var. Ama bunların hepsi fantazi dünyasının ürünleri. Yani ne yapacağız? Modifiye edilmiş arabalarla çölde metal müzik mi çalacağız? Mutantlarla mı kapışacağız ya da biz mi mutant olacağız? Bunlar ilginç ve eğlenceli cevaplar ama bilimin cevabı o kadar da güzel değil. Bugünkü videomda size olası bir nükleer kıyametten sonra dünyaya ve insanlığa ne olacak sorusunun bilimsel bir cevabını vermeye çalışacağım. Çünkü bu konuya sadece Hollywood kafa yormuyor. Bilim dünyası da mantıklı cevaplar arıyor. Atom enerjisiyle alakalı enstitüler, kurumlar ve üniversiteler bu soruya bilimsel bir cevap vermek için yıllardır mesai harcıyor. Şimdi o kritik soruyu soralım. Olur da bir gün delinin biri kırmızı düğmeye basarsa ve 3. Dünya Savaşı çıkarsa, ki 3. Dünya Savaşı öyle sandığınız gibi uzun sürmeyecek. Hani meşhur bir laf dolaşır etrafta, Einstein demiş ki 3. Dünya Savaşı nasıl olur bilmiyorum ama 4. Dünya Savaşı taşla sopalarla olacak der. Açıkçası ben bu söze katılmıyorum çünkü 3. Dünya Savaşı diye bir şey olmayacak. Nükleer silahlar rampalarından ayrıldığı andan itibaren yaşanacak tek bir şey var.
Nükleer kıyamet. Ardından kimsenin savaşabilecek ne bir ordusu ne de bir devleti kalacak. O yüzden işin içine nükleeri karıştıracaksak bunun adı 3. Dünya Savaşı değil, son savaş olur. Neyse, işin bilim tarafına gelelim. Bilim dünyası büyük kıyametten sonra ne olacak diyor. Bu sorunun cevabına dair Uluslararası Atom Ajansı'nın ve birçok üniversitenin önemli çalışmaları var. Bu çalışmalar arasında en öne çıkanı 2022 yılında yayınlandı. Amerika'daki Rutgers Üniversitesi'nin İklim Araştırmaları Bölümü 2022 yılında çok önemli bir makale yayınladı. Bu makalenin konusu büyük nükleer kıyametten sonra dünyanın yaşayacağı iklimsel değişikliklerdi. Bilim insanları büyük nükleer kıyametle alakalı iki senaryo üzerinde durdular. Bunlardan biri nükleer savaşın lokal kalmasıydı. Mesela Pakistan ve Hindistan arasında sınırlı kalması. Diğeri de Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya arasındaki büyük bir nükleer savaşın sonuçları. Yayınladıkları makaleye göre olası bir nükleer kıyametin sonunda 2 milyarla 6 milyar arası insan birkaç yıl içerisinde ölecekti. İsterseniz önce en iyimser senaryoyla başlayalım. Lokal bir nükleer savaş, örneğin Hindistan'la Pakistan arasındaki bir savaş. Bu iki ülkenin tahminen 310 civarında nükleer savaş başlığı var ve aralarındaki ilişki bildiğiniz gibi son derece gergin. Eğer bu ikili arasında nükleer bir savaş çıkarsa bilimsel raporlara göre ilk 24 saat içerisinde tahminen 120 milyon insan ölecek. Bu ikisi nüfusları oldukça yoğun ülkeler. Bu yüzden de şehirlerdeki nüfus da son derece kalabalık. Şehirler nükleer silahlarla vurulduğunda bir anda milyonlarca insan buharlaşacak. Fakat bununla sınırlı kalmayacak. Büyük nükleer patlamalar daha sonra çevreye radyoaktif serpinti yaymaya başlar ve daha kötüsü yangın fırtınaları başlar. İlerleyen haftalarda radyoaktif serpinti ve yangın fırtınaları milyonlarca insanın daha ölmesine sebep olacak. Ama zannetmeyin ki bu felaket sadece bu iki ülkeyle sınırlı kalacak. Onların yarattığı nükleer yıkımın bedelini bütün dünya ödeyecek. Çünkü hesaplamalara göre bu iki ülkenin arasındaki nükleer savaş 2 yıl içerisinde dünyada yaklaşık 2 milyar insanın doğrudan ve dolaylı yoldan ölmesine neden olacak. Pakistan ve Hindistan arasındaki bir nükleer savaşın sonucunda en iyi tahmine göre 27, en kötü ihtimale göre de 47 milyon ton kül atmosfere karışacak. Ve bu kül birkaç hafta içerisinde bütün dünyaya, özellikle de kuzey yarımküreye yayılacak. Atmosferdeki bu kül tabakası güneş ışınlarını önemli oranda kesecek ve 6 ay içerisinde gezegenin ortalama ısısı 1 derece düşecek. 1 derece size başlangıçta çok önemli gelmeyebilir ama bu özellikle de kuzey yarımkürede ulaşımı ciddi anlamda sekteye uğratacak. Çünkü birinci yıldan sonra kuzey kutbundaki buzul miktarı çok ciddi oranda artacak. Kuzey Amerika ve Kuzey Avrupa'daki deniz ulaşımının büyük bir kısmı buzullar yüzünden duracak. Dünyanın hemen hemen her noktası iklimsel anlamda bundan olumsuz etkilenecek. Bu da tarımsal üretime yansıyacak. Hesaplamalara göre bu savaş neticesinde 2 yıl sonra dünyadaki tüm zirai üretim %5 ile 7 arasında düşecek. Bu da özellikle de Güney Asya bölgesinde çok ciddi bir kıtlık yaratacak. Bunun dışında bu devasa radyoaktif kirliliğin toprağa, okyanuslara ve dünyanın geri kalanına verdiği hasar da cabası. Kısacası birinci senaryo başlangıçta bizi ilgilendirmiyormuş gibi görünse de Uzun vadede bütün dünyayı çok şiddetli bir şekilde vuracak. Etkileri onlarca yıl sürecek küresel felaketler zinciri yaşayacağız. Ve işin komik tarafı bu en hafif nükleer kıyamet senaryosu. İşin bir de ciddi tarafı var. Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya. Bildiğiniz gibi bu iki süper güç dünyanın en büyük nükleer cephaneliğine sahip. Amerika ve Rusya'nın elinde tahmini olarak 12.700 civarı nükleer savaş başlığı var. Ve bu savaş başlıklarının yaklaşık 3000 tanesi de atışa hazır durumda. Ve bu savaş başlıklarının 3000 civarı da kullanıma hazır durumda. Yani olası bir nükleer kıyamet başlangıçta iki taraf da birbirinin üzerine 3000 tane nükleer savaş başlığı atabilir. Bunun yaratacağı etki ise korkunç. Atom Ajansı verilerine göre böyle bir saldırı yapıldığında savunma sistemlerine rağmen ilk 24 saat içerisinde ortalama 200 ila 300 milyon insan ölecek. Ve tabii ki de ilk senaryoyla kıyaslanmayacak derecede korkunç yangın fırtınaları yaşanacak. Bu yangınlar Amerika kıtasının içlerine kadar ulaşacak, Sibirya'ya kadar ulaşacak, Avrupa kıtasının büyük bir kısmına yayılacak. Ve 2 hafta içerisinde dünya atmosferine yaklaşık 150 milyon ton kül karışacak. 2 ay içerisinde bu kül bütün dünyayı kaplayacak. Ve bir yılın sonunda gezegenimizin ortalama sıcaklığı 16 derece birden düşecek. Bunun yaratacağı etkiler korkunç. Gezegenimizin birçok yerinde ortalama sıcaklıklar -5 ile -25 santigrat derece arası değişecek. Ve ilk saldırıdan aşağı yukarı 3 ay sonra nükleer kış başlayacak. Nükleer kış kavramı ilk defa 1983 yılında ortaya çıkmıştı. 82 yılında Carl Sagan ve bir grup bilim insanı olası bir nükleer savaştan sonra dünyaya ne olacağına dair bir araştırma yaptı. Hesaplamalarına göre büyük bir nükleer savaştan sonra atmosfere bol miktarda kül karışacaktı. Ve bu kül güneş ışığını büyük oranda kesecekti. Bu da gezegenin ortalama sıcaklığını çok ciddi anlamda düşürecekti. İklim alt üst olacak, okyanus akıntıları mahvolacak ve korkunç bir kış gelecek. Ve bu kış tahminen 2 yıl sürecek. Düşünsenize, güneş görmeden geçen 2 yıl. Soluduğunuz hava zehirli, kül dolu, radyasyon dolu. Fakat tek sıkıntı soğuk hava değil. Atmosfer kapandığı için bitkiler yeteri miktar güneş ışığı alamayacak. Bu yüzden de sadece bir yıl içerisinde bitki yaşamının %80'i yok olacak. Bitki hayatı yok olduktan sonra tahmin edebileceğiniz gibi hayvanlar da ölmeye başlayacak. Vahşi doğadaki hayvanların %90'ının ölmesini bekliyoruz. İnsanlar tarafından beslenen besi hayvanlarının da yaklaşık %75'i yok olacak. Radyasyon kirliliği, dondurucu hava ve açlık. Nükleer kıyametten sağ kurtulmayı başaranlar bunlarla yüzleşmek zorunda kalacak. Devlet yok, otorite yok, artık ilaç üreten fabrikalar yok, artık evinize doğalgaz pompalayan tesisler yok, elektrik yok, su yok, hiçbir şey yok.
Sadece ölüm var. Üstelik darbeyi sadece kara yemeyecek. Okyanuslar da bundan nasibini alacak. Hızlı iklim değişikliği ve radyoaktif serpinti okyanustaki yaşamı da yok edecek. Üstelik yeryüzü kendini toparlasa bile okyanuslar daha uzun yıllar boyunca ölü ve zehirli kalmaya devam edecek. Rutgers Üniversitesi'nin raporuna göre 2 yıl içerisinde dünya nüfusunun %80'i yok olacak. 6 milyar insan ölecek. Ama merak etmeyin, bütün bunlara rağmen yaklaşık 1,5-2 milyar insan hayatta kalmayı başaracak. Birkaç yıl sonra bulutlar dağılacak, güneş yüzünü gösterecek ve her şey yoluna girecek demek isterdim ama bu sefer de başka bir sorun çıkacak. Aylar boyunca atmosferi işgal eden toz ve kül ozon tabakasında delikler açacak. Ve dünyanın birçok noktası güneşin ölümcül ışınlarına karşı korumasız hale gelecek. Bunun sonucunda dünyanın büyük bir kısmı insanların adımını bile atamayacağı ölü bölgeler olacak. Ve 5 yıl sonraki dünya, okyanus ekosistemi çökmüş. Bütün deniz canlıları ölmüş. Gezegenin büyük bir kısmı radyasyonla kirlenmiş. Ve ozon tabakasındaki delikler yüzünden yeryüzünde rahat bir şekilde yürüyemiyorsunuz. Fakat yine de içiniz rahat olsun. Bütün bu yıkıma, bütün bu imkansızlıklara rağmen insanoğlu varlığını sürdürmeye devam edecek. 22. yüzyılın ortalarında gezegenimiz kendisini büyük oranda tedavi edecek. 22. yüzyılın ortalarında gezegenimiz yaralarını büyük oranda saracak. Ve son derece inatçı olan yaşam yeni yollar bulacak. Ve de bütün bunlara rağmen insanlar da yaşamaya devam edecekler. Ama bunun sonrasında nasıl bir dünya olacak, nasıl bir insanlık olacak? Açıkçası bu sorunun cevabı ancak kitaplarda, filmlerde ve dizilerde. Şimdi ben bu videoyu yayınladıktan sonra Instagram'a anketi tekrar koyacağım. Bakalım sonuçlar değişecek mi? Fikrinizi orada da belirtebilirsiniz, aşağıda yazabilirsiniz. Kabaca toparlayacak olursam, eğer 3. Dünya Savaşı çıkar, daha doğrusu nükleer kıyamet yaşanırsa insanoğlunun büyük bir kısmı birkaç ay içerisinde yeryüzünden silinecek. Dünyamız 10 yıllar boyunca insanlar için yaşanmaz bir yer olacak. Fakat bütün bu yaşananlara rağmen insanlık varlığını sürdürmeye devam edecek. Ama kıyametten sonraki dünya nasıl olacak? Nasıl bir medeniyet doğacak? Açıkçası bunu bilmiyorum ve dürüst olmak gerekirse bilmek de istemiyorum. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Dediğim gibi isterseniz Instagram'daki ankete katılırsınız, isterseniz fikirlerinizi aşağı yazarsınız. Eğer bu videoyu beğendiyseniz bu ve benzeri birçok videoyu da kanalımda bulabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize mavi ekransız ve radyasyonsuz günler dilerim. Hoşçakalın.